Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın insan kaçakçılığı raporu kendi ikiyüzlülüklerini ortaya koydu. Bir taraftan IŞİD'e karşı müttefiki ilan ettiği Y P G ve P K K'yı, diğer taraftan küçük yaştaki çocukları zorla kaçırarak savaştırmakla suçluyorlar bu raporda. Şöyle ifadeler var. Y P G Suriye'den Suriye'de on beş yaşından küçük kız ve erkek çocuklarını zorla ailelerinden kopararak eğitim kamplarına alıyor. P K K IŞİD'e karşı savaşmak için bazıları on yaşın altında olduğu görülen çocukları kullandı. Y P G'nin kadın kolu Y P J'de küçük yaştaki çocukları zorla alıkoyup savaştırıyor.
Avrupa'nın haberi var. İngiliz derin devletinin haberi var. Asıl bunları organize eden İngiliz derin devletidir. P K K kafası çalışmayan ahmaklardan oluşuyor. Küt yoluna yürümekten haberi olmayan sığır gibi, domuz gibi adamlar. Yani tamamen boş kafa, odun kafa, homoseksüellerden oluşuyor. Dolayısıyla onların bir şey organize etmesi, bir şey planlaması falan mümkün değil. İngiliz derin devleti hazır planları getiriyor. O ahmaklar da uyguluyor. O köpekleri kullanıyorlar sadece.